Merhaba, Emel Hobi Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle beraber bu videomuzda yine örmesi gayet kolay ve zevkli iki renkli güzel bir desen çalışması yapacağız arkadaşlar. Anlatıma geçmeden önce kanalıma abone olursanız, yorum ve beğenilerle desteklerseniz çok sevinirim. Şişimize 39 tane ilmek attım. Desenimiz 6 ve katları artı 3 ilmek üzerine kuruluyor. 39 ilmeği attıktan sonra bir düz bir ters üzerine sanayi tipi lastiğimi ördüm ve hemen buradan desenimizi ön taraftan kurmaya başlayacağız arkadaşlar. Hemen ilmeklerimizi 6 ve katları artı 3 ilmek üzerine atıp dilediğimiz lastiği örüp benimle beraber örmeye başlayın. Şimdi arkadaşlar yeni rengimize geçmeden önce lastikle desen arasında bir mesafe kat etmemiz gerekiyor. Onu da nasıl yapıyoruz? Önden bir sıra düz ve arkadan da bir sıra ters örüyoruz ve hemen tekrar ön tarafta buluştuğumuzda diğer ipimizi, desenimizi kurmaya başlayacağız. Şimdi önden bir sıra bu şekilde düz ve arkadan da bir sıra ters örelim ve tekrar sizinle buluşalım. Evet arkadaşlar, önden bir sıra düz ve arkadan bir sıra ters ördüm ve ipimi alıyorum, diğer ipimi ve beyaz ipimi bırakıp şimdi ilk ilmeği örerek renkli ipimle başlıyorum. İkincisini de ördükten sonra bakın iki ilmek ördüm ve ipi üste alıp 1, 2, 3, 4, 5 ilmeğimi örmeden şişime aktardım. İpi alta aldım. Bakın arkadaşlar, ilk iki ilmeğimi ördüm düz olarak, ipi üste aldım. 2, 4, 5 tane ilmeği şişime örmeden alıp bir tane örüyorum. İpi üste aldım. 1, 2, 3, 4, 5 ilmek aldım. Alta verdim. İlmeğimi bir tane düz ördüm. Üste çıkardım. 1, 2, 3, 4, 5 ilmek aldım. Alta verdim. Bir düz ördüm. Üste çıkardım ipimi örgümün. 2, 3, 4, 5 ilmek aldım. Alta verdim. Bir düz ördüm. Tekrar üste alıp 5 ilmek örmeden şişimi alıyorum. Ve 6. bu ilmeğimi örüyorum. Ve tekrar 1, 2, 3, 4, 5 ilmek aldım. Son iki ilmeğimi birini düz, birini de ters örerek bitirdim. Bakın arkadaşlar, 2 ilmekle başladık ve 2 ilmekle bitirdik. Böyle bir örgümüz oluştu. Şimdi bunu tekrarlayacağız. Arka tarafta ilk ilmeğimi alıyorum. Bir ters örüp ipi alta veriyorum. Bakın tekrar bu 5 ilmeği örmeden şişime alıyorum. İp altta bu sefer. Yani ön tarafta, örgümüzün ön tarafında bu şekilde iki tane, biri bu, biri biraz önce yaptığımız iki kanat ipimiz oluşacak. Hemen bu ilmeğimi ters örüp alta verip tekrar bu 5 ilmeğimi örmeden şişimi alıyorum.
Üste aldım, ters ördüm. 5 ilmeğimi alıyorum, üste aldım ve bu ilmeğimi ters ördüm. Alta verdim ipi ve tekrar bu 5 ilmeğimi ördüm. Üstüne alıp bu ilmeği ters ördüm. İp altta, bu 5 ilmeğimi yine örmeden alıyorum. Pembe ilmeğimi ters örüp ipi alta verip tekrar bu 5 ilmeği yine örmeden alıyorum. Ve son iki ilmeğimi ikisini de ters örüp bitiriyorum. Evet, ön tarafa bir bakalım. Bu şekilde bakın 2 2 iplerimiz, ip atlatmalarımız ortaya çıktı. Şimdi devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi beyaz ipimizi elimize alıp desenimize devam ediyoruz. İlk ilmeği örerek başlıyorum, beyaz ilmeğimi. Ve bütün ilmeklerimi bu örmeden aldığımız bu 5 ilmekleri de örerek sıra sonuna kadar gidiyoruz. Düz bir şekilde. Bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. Sıranın sonuna kadar bütün ilmekleri düz örelim. Bütün ilmeklerimizi düz ördük. Arka taraftan da bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Sıranın sonuna kadar bütün ilmekler ters örülüyor. Evet, örgümüzü yine arka taraftan ters örelim. Evet arkadaşlar, arka taraftan ters örerek ön tarafa geldik. Şimdi burada şu iplerimizi toparlayarak yukarı çekeceğiz. Hemen başlayalım. İlk ilmeği, beyaz ilmeğimi aldım. 2, 3, 4 tane ilmeğimi ördüm. Bakın arkadaşlar, aradaki 5 ilmeğin 3. ilmeğiyle beraber şu pembe 2 tane kanat ipin altından girerek şöyle bu ipi de beraber, ilmeği de beraber üçünü takıp hepsini düz ördüm. 1, 2, 3, 4 ve 5 ilmek ördüm. Hemen bakın bu yine bu üçüncü ilmekle beraber bakın şöyle şişimi alttan takıp, isterseniz şöyle üzerine alarak da yapabilirsiniz. Bu üçüncü ilmekle beraber bu iki kanat ipi yukarı doğru toplamak için alttan şu şekilde girip bu ilmeğimi de takıyorum ve düz örüyorum. Araya 1, 2, 3, 4, 5 ilmek örüyorum. Yine şu şekilde iki kanat ilmeğin altından, ipin altından girerek bu ilmeği de şişimi takarak üçünü beraber örüp bu ipleri yukarı bu şekilde taşıyorum arkadaşlar. Tekrar 5 ilmek örüyorum.
Yine buradan alttan alıp bu ilmeği de alıp üçünü beraber düz örüyorum. Araya 3 ilmek, 5 ilmek örüyorum. Ve tekrar bu ilmekle bu beyaz ilmeği ve pembe iplerimin altından girerek üçünü beraber düz bir şekilde örüyorum. Tekrar 5 ilmek. Son desenimiz bu şekilde üçünü beraber alarak düz bir şekilde ördüm ve kalan ilmeklerimi örüyorum. Evet arkadaşlar. Bu pembe iplerimizi yukarı doğru toplamış olduk. Şimdi arka taraftan ilmeklerimizin hepsini ters örüyoruz. Sıranın sonuna kadar bütün ilmeklerimiz ters. Örgümüzü örelim. Evet arkadaşlar, desenimizi arkadan ters ördük. Şimdi tekrar pembe ipimizi ikinci desen sıramızı uygulayacağız. Bu desen kaydırmalı bir desen. Burada tam çalışmıştık. Şimdi yarım desen çalışacağız. 1, 3, 5 gibi sıraları burada ördüğümüz gibi 2, 4, 6, 8 gibi sıraları da şimdi öreceğimiz gibi örmelisiniz. Hemen pembe ipimize devam ediyoruz. Evet, ipimizi elimize alalım. İlk ilmeğimi örüyorum pembe ipimle ve ipi üste alıp 1, 2, 3 ilmek aldım. Alta verdim. Bakın bu gelen ilmeği düz örüyorum. Üste aldım. 5 ilmek alıyorum. Yine alta verdim. Bir düz ördüm. Üste alıp 5 ilmek alıyorum. 2, 3, 4, 5. Alta verdim ipimi, bir düz. Üste aldım. Alta verip bu ilmeğimi, bakın bu gelen ilmeğimi düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ilmek alta verdim. Bu ilmeğimi düz ördüm. Üste ipi alıp ilmekleri alıyorum. 5 tane alta verip bu ilmeği aldım. Üste çıkardım ipimi tekrar bu 3 ilmeği alıp son ilmeğimi ters örüyorum. Şu ipimizi biraz gevşek tutalım. Evet. İkinci desenimizi de bu şekilde kurduk. Arka taraftan ne yapıyoruz? Yine beyaz ilmekleri örmeden alıyoruz. Pembe ilmeklerimizi ters örüp ip bu sefer altta kalacak. Bakın aldım. İp alttayken 1, 2, 3 tane ilmeği alıp üste alıp bu ilmeğimi ters ördüm. Altta ipimiz ve bu 5 ilmeği alıyorum. Pembe ilmeğimiz ters. İpi alta verdim. 3, 5 ilmeği alıyorum. Bu ilmeğimi ters. İp altta 5 ilmeği örmeden yine alıyorum.
İpi üste alıp bu ilmeğimizi ters örüyoruz. 5 ilmeğimi aldım. Bu ilmeğimi ters ördüm. 5 ilmeğimi yine aldım ve bu 3 ilmeğimi alıp son ilmeğimi de ters örüp bitiriyorum. Örerken arkadaşlar şöyle açıyorum ki pembe ipimiz biraz serbest olsun. Ve bu da bitti. Şimdi beyaz ipimizi tekrar elimize alıyoruz ve bütün ilmekleri bir sıra önden düz ve arkadan da bir sıra ters örüyoruz. Şimdi bütün ilmeklerimi beyaz ipimle düz örüyorum. Sıranın sonuna kadar. Evet, örgümüzü örelim. Sıranın sonuna kadar ilmeklerimi düz ördüm. Arka taraftan da bütün ilmeklerimi sıranın sonuna kadar ters. Çok kolay bir model. Önden düz, arkadan ters ilerliyor. Sadece pembe ipimizde ufak bir detay var ve kaydırmalı bir model. Bu şekilde şimdi yine arka taraftan desenimizi ters örelim. Evet arkadaşlar, arka taraftan da desenimizi ters ördük. Şimdi yine buradaki bu iplerimizi yukarı doğru toplayacağız ve hemen başlayalım. Beyaz ipimize devam ediyoruz. İlk ilmeği aldım. Bakın şimdi bu ilmek yarım desen olduğu için hemen şu iki kanat ipimizin altından girerek ve bu ilk ikinci beyaz düz ilmeğin beraber üçünü düz bir şekilde örüyorum. Burada bir yarım desenimiz çıktı. Bakın. Araya 1, 2, 3, 4, 5 ilmek ördüm. Yine buradan girerek bu ilmeği de şişimi takarak üçünü beraber düz ördüm. Tekrar araya 5 ilmek. Bu iki ilmeği ipimizin altından girdim. Bu ilmeği de üçüncü, bu 5 ilmeğin üçüncü ilmeğini de şişimi takarak üçünü beraber düz ördüm. Araya 5 ilmek ve yine bakın bu şekilde üçünü beraber örmüş oldum. 5 ilmek ördüm. Pembe iplerimin altından girip beyaz ilmeğimde şişimi takıp üçünü beraber düz bir şekilde ördüm. Araya 3, 4, 5 ilmek ördüm. Hemen buradan iki ilmeğin ipimin altından bu ilmeği de takarak üçünü beraber düz bir şekilde ördüm.
5 ilmek. Yine burada yarım desen olduğu için bu sondan ikinci ilmekle beraber bu iplerimi taktım. Bu üçünü beraber ördüm arkadaşlar. Ve son ilmeğim de ters. Evet, bakın desenimiz çıktı ortaya. İkinci desenimizin sırası da bu şekildeydi. 1, 3, 5 gibi sıraları tekrarlıyorum. Videonun bu kısmı gibi örüyorsunuz. 2, 4, 6, 8 gibi sıraları da az önce ördüğümüz, yani videonun bu kısmına çekip örebiliyorsunuz. Şimdi ne yapıyoruz? Tekrar arka taraftan bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ben örgümü biraz daha ilerleteyim. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, desenimiz bu şekilde ilerliyor. 4 sıra çalıştım. Tekrarlıyorum. 1, 3, 5 gibi sıraları videonun bu kısmına çekiyorsunuz. 2, 4 gibi sıraları da buraya çekerek örüyorsunuz arkadaşlar. Buna dikkat ediyoruz. Kaydırmalı bir desen ama sonucu çok güzel. İnşallah beğenmişsinizdir. Başka bir anlatımda, başka bir videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.